Selay.
Merhaba Berrak'cığım.
Merhaba Selay'cığım.
Ya anlıyorum benim kombinlerimi çok beğeniyorsun da.
Senin?
Benim kombinlerimi beğeniyorsun biliyorum. Yani çünkü e, görüyorum benzer şeyler giymeye çalışıyorsun ama ben buna benzer bir İspanyol paça ve e, üzerine çok güzel bir deri ceket giymiştim. Şu an karşımda ona benzer bir şey görüyorum. Ama e, iyi yapılmamışını görüyorum.
Selay'cığım şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ben sana göre, yani sana da ilk başta ilk geldiğimde buraya bana da sana da dediler ki siz biraz balık etlisiniz, bu tarzda giyinmeniz gerekiyor. Bu giyim tarzı sana özel değil, böyle düşünmüyorum.
Hayır, bana özellikle alakası yok. Aynen ben boğazlı balıkçı.
Bu, bu ceketimi, bu ceketimi ben geçen sene almıştım.
Berrak'cığım çok...
Ve hani yani gardırobumu bilmediğin için bunu geçen sene almıştım.
Ama hayatım çok yakın bir zamanda.
Senin formunda giyinmiyorum. Senin formunda olma ihtimali yok tatlım.
Ama çok yakın, çok yakın bir zamanda.
Bunlar sana özel değil zaten. Nasıl?
Ben çok yakın bir zamanda, geçen hafta benim çeki aldığım hafta giydiğim kombine çok benziyor.
Yani burada hayatım çok ekstrem bir şey giymedin ki sen.
Ve ben dün
Bir pantolonun üstüne deri ceket giymişim ve benim deri ceketimle senin deri ceketin hiçbir alakası yok.
alakası yok zaten, sadece kombinleri benzetmeye çalışıyorsun ve bunu ben birkaç kez daha denk geldiğimizde sana söyleyeceğim.
Hı.
Esinleniyor olabilirsin, bu kötü bir şey değil. Ben de arkadaşlarımdan esinlendiğim anlar oluyor. Tabii ki vücut yapımız benzediği için de giymen normal. Ama ben pantolonunu beğendim. Üzerindeki ceketi çok başarısız buldum. Hatta e, senin böyle bir ceket giymene de şaşırdım. Çünkü sen normalde güzel parçalar seçen birisin. Ben ceketini hiç beğenmedim çünkü çok karışık duruyor.
Yeşim.
Önden baktığımda güzelsin Berrak ama ceketin içine deri giymeni pek sevmedim.
Hı hı. Hı hı.
Ama arkadan bakınca fiyasko. Yani ceketin önü o kadar güzel duruyor ki kollar, bu detaylar. Arkada eee, bir döner misin? Ne vardı?
Arkası...
Arkadaki dudak ne alaka?
Saçını da çek istersen bir görelim.
Ne mana diyeceğim.
Nasıl? Neyi?
Arkadaki dudak ne mana?
Nasıl yani?
Şu yani
Ceketi ben tasarlamadım. Ben beğendim ve aldım. Yani arkadaki dudak ne mana diyorsun da ben beğendim ve aldım. Bu şekilde giydim, kombinledim.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, o ceket sanıyorum bir markanın ve o da onun sembolü değil mi?
Bahar.
Evet.
E çok normal.
hayır, ben bu bu çizgilerin arasında dudağı beğenemedim yani. Arkaya döndüğün zaman üstlerde zincirler geçiyor.
Ya o ceketi o dudak olduğu için satın alıyorlar, biliyor musun?
Ben efendim?
O ceketi onun için satın alıyorlar genelde.
Ben ben beğenmedim. Ben satın alsam bile o dudağı çıkarırdım oradan yani. Eğer öyle bir şey olabiliyorsa.
Ben de şöyle düşünüyorum.
Ben dudağı hiç beğenmedim.
Doğru.
Bahar.
Teşekkür ederim.
Dinliyoruz.
Senin bu star parçanı ceket yapmalarından sıkıldılar bence. Selay'a da şunu sormak istiyorum. Selay'cığım, biz fark etmeden sen burada bir moda akımı falan mı yarattın?
Aynen öyle hayatım.
Çünkü on kişiden beşine bunu söylüyorsun.
Aynen öyle.
Benden esinlendin, bende gördün.
on ikiden beşine mi?
Bence kimse sende görüp bir şey yapmaz burada.
Bence sen duyduğun bütün sesleri aynı kişilerden çıktığını düşünüyorsun. Genel bir sana karşı bir durum var ya. E, benden esinlenmesi gayet normal olabilir.
Yok, algılarım iyidir, algıda da seçiciyimdir, karıştırmam.
Ben de Berrak'tan da esinlenebilirim. Bu çok normal bir şey. Ben sadece kombini benzettim, tarzını benzettim. Bunu söylemek istedim. Bu da seni ilgilendirmez.
Ha sürekli bir benzetiyorsun da.
Tar
Senin seni hiç ilgilendirmiyor Bahar bu konu. Ben Berrak'la konuştum, bitti. Kendi aramızda bitirdik.
Hayır, burada yaşanan her şey beni ilgilendirir. Tam ortasındayım, yağmurun, karın, soğuğun.
Hiç ilgilendirmiyor. Hiç ilgilendirmiyor.
Bu kadar.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Hani diyorsun ya kombini benzettim vesaire. Burada jüri üyelerimiz sürekli bize şunu söylüyor. Arkadaşlar diyor, hatta Hakan Bey şunu söyledi. Bu tarz pantolonlarsa proporsiyonunuza hangisi yakışıyorsa gerekirse hep sürekli onu giyin, onun üstünü kombinleyin dedi.
Ama senin bununla ilgili niye bir durumun var ki?
Hani bunun seninle hiçbir alakası yok.
Niye niye rahatsız oldun ki bu kadar?
Ayrıca sana şunu da söylemek istiyorum. Ben hepinize ya bak efendim?
Ben esinlenebilirsin. Bu çok normal.
Selay'cığım öyle söylemedin ama
Esinlenebilirsin yani.
Ama sen öyle,
kombinlerimi tak
Ee?
evet, sen öyle söylemedin.
kombinlerimi takip ediyorsun dedin.
Ama yani şimdi, şimdi neyse ben şimdi burada bir şey söyleyecektim.
Hayatım ben sana şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Söylememe gerek yok.
Hepimiz bu yarışmaya geldik. Burada yarışıyoruz ve bir şeyler öğreniyoruz. Buraya kimsenin stil ikonu olarak geldiğini ve geldiği günden bugüne muhteşem olduğunu düşünmüyorum. Onun için sana bu konuda katılmıyorum.
E zaten kimsenin öyle bir iddiası yok.
Senin de ilk geldiğin zamanları da gördüm ben.
Kimsenin öyle bir iddiası yok zaten Berrak.
İzledim de. Hiç e, şey, sonradan sonradan jürinin söylediklerine göre düzelttin. E şimdi şöyle bir şey var.
Kimsenin öyle bir iddiası yok.
Baktığın zaman ikimizin proporsiyonunu ilk önce aynı benzetiyordu jüri üyeleri. Öyle olduğu için de seni uyardıkları konularda mesela pantolon vesaire bana da söylediler çünkü aynı şeyi. Bunları bu şekilde kullanıyorum. Bunun seninle hiçbir alakası yok. Ayrıca kombinimi neden sana, senden esinlenip yapayım?
Tamam Berrak'cığım, arka arkaya aynı soruları sormayalım.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bitti benim için.
Konuştuk bunları zaten. <laughs>